Arkadaşlar biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi 2,5 dolarımız 80 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Selam dostlar, ben LAZY, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım yepyeni bir para kazanma sitesiyle tekrardan karşınızdayım. Dostlarım bu sitenin ismi KFC. Dostlarım bu sitede Ponzi sistemiyle çalışan bir sitedir, haberiniz olsun. Şimdi dostlarım bu sitede nasıl kendinize paranızı kazanabilirsiniz ve nasıl paranızı güzel bir şekilde çekebilirsiniz, sizlere bunları detaylı bir şekilde anlatacağım ve göstereceğim. Lütfen siz de videoyu ileri sarmadan sonuna kadar dikkatlice izleyin ve dikkatlice dinleyin. Şimdi dostlar sizlere de istediğin kayıt linkini bu videonun açıklamasına verdim. Tıklıyorsunuz, sizleri direkt kayıt kısmına atıyor. Kayıt kısmında arkadaşlar sizlerden bir tane e-posta istiyor, yani Gmail, ve bir tane şifre istiyor. Siz ikisini yazıyorsunuz, sonra buradan üye olmaya tıklıyorsunuz, direkt hesabınız açılıyor. Yukarıdan da arkadaşlar dilinizi eğer İngilizce ise Türkçe seçebiliyorsunuz. Bakın ben seçtim. Şimdi dostlar ben de hemen açtım hesaba giriş yapıp geliyorum. Şimdi dostlar size giriş yaptıktan sonra bizlere böyle bir duyuru karşılıyor. Yazılı bir şekilde arkadaşlar siteden nasıl para kazanabileceğinizi anlatıyorlar dostlarım. Okuyabilirsiniz. Şimdi ben buradan biliyorum, tıklıyorum. Şimdi dostlar ben de sizlere de hemen detaylı bir şekilde anlatacağım. Dostlarım burada paketler var. Nasıl söyleyeyim? Paket 1'den arkadaşlar paket 10'a kadar gidiyor ama ben sizlere VIP şeklinde göstereyim. VIP 1 var arkadaşlar ve VIP 10'a kadar gidiyor. Bakın dostlarım burada da VIP seviyelerin günlük kazançları gösteriyor. Dostlarım VIP seviyeleri var. Sizler bu VIP seviyelerinden satın alıyorsunuz. Bu VIP seviyelerinden de günlük kazanç sağlıyorsunuz. Ben kendimi arkadaşlar sizlere gösterme amaçlı VIP 1 aldım dostlarım. Bu VIP 1'den de günlük arkadaşlar 2,5 dolar kazanacağım. 2,5 dolar arkadaşlar yaklaşık 70-80 TL yapıyor. Güzel para yani minimum dostlarım. Ama siz isterseniz gidip kendinize VIP 2'yi de VIP 3'ü de VIP 4'ü de alabilirsiniz. Sizin keyfinize kalmış. VIP seviyeniz arttıkça da arkadaşlar günlük kazancınız da artıyor. Haberiniz olsun dostlarım. Bakın buradan istediğiniz VIP seviyesini alabilirsiniz. Şimdi dostlar diyelim ki kendinize bu VIP 1'i alacaksınız. Bu VIP 1 arkadaşlar 8 dolarlık. Ben kendime arkadaşlar gidip 8 dolar yatırdım ve kendime arkadaşlar bu VIP 1'i aldım. Bakın ben kısmına tıklıyorum. Bakın toplam bakiyem 8 dolar arkadaşlar. Ben 8 dolar yatırmışım ve gidip kendime VIP kısmından şimdi aç'a tıklayıp bu VIP 1'i almışım. Ama siz isterseniz söylediğim gibi 2'de 3'ü de 4'ü de alabilirsiniz. Ama dostlarım bu videoda göstermiş bir şey yatırım tavsiyesi değildir. Haberiniz olsun. Çünkü bunlar Ponzi sistemiyle çalışan siteler olduğu için ne zaman kapanacağı belli değil. Yani yatırım yapacaksanız riski göze alın dostlarım. Benim gibi riski göze alabilirsiniz yani. Ama söylediğim gibi her şey size bağlıdır. Haberiniz olsun. Şimdi dostlar diyelim ki kendinize bu VIP 1'i alacaksınız. Nasıl alacaksınız? İlk önce siteye 8 dolar yatırmanız gerekiyor. Ben kısmına tıklıyorsunuz. Burada yeniden şarj var. Yeniden şarj tıklıyorsunuz dostlarım. Tıkladıktan hemen sonra sizlere bir Tron TRC girme adresi veriyorlar. Tron adresi veriyorlar. Aynen. Bu adresi kopyalıyorsunuz. Gidip kripto adresinize girip dostlarım bu adrese 8 dolar atıyorsunuz. Sonra gelip buradan şarj işlemi tamamına basıyorsunuz. Ve yaklaşık arkadaşlar 5 dakika içerisinde yatırdığınız tutar hesabınıza geliyor. Geldikten sonra dostlarım burada toplam bakiye olarak zaten gözükecektir. VIP kısmına tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar şimdi aça basıp bu VIP 1'i satın alıyorsunuz.
Ve başarılı bir şekilde açacaksınız ve burada benim gibi aynen etkili diyecektir. Ama söylediğim gibi arkadaşlar siz gidip kendinize istediği hangi VIP seviyesini alacaksanız ona göre yatırımınızı yapıyorsunuz ve bir VIP seviyesinizi alıyorsunuz dostlarım. VIP seviyeniz yükseldikçe kazancınız da yükseliyor arkadaşlar ve kazancınız da artıyor, haberiniz olsun. Bakın mesela VIP 1'e günlük 2,5 kazandırıyor. VIP 2'de arkadaşlar günlük 11 dolar kazandırıyor. VIP 3'te günlük 45 dolar kazandırıyor. Böyle böyle gidiyor dostlarım, haberiniz olsun. Şimdi dostlar bu günlük kazancımızı biz nasıl alacağız? Görev kısmına tıklıyoruz. Görev kısmında arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi direkt 2,5 dolarımız gelmiş. 24 saatte bir arkadaşlar burada görev sıfırlama var. Buradan tamamla'a tıklayıp dostlarım loading dedikten sonra bu kazancımızı hesabımıza alıyoruz. Gördüğünüz gibi aldık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 2,5 dolarımız güzel bir şekilde hesabımıza geldi. Peki arkadaşlar bu paramızı nasıl çekeceğiz? Geri çekilmeye tıklıyorsunuz. Geri çekilmeye tıkladıktan sonra arkadaşlar buradan paranızı çekebiliyorsunuz. Her gün bir kez para çekme hakkınız var ve para çekme limiti 1 dolar. Mesela ben buraya arkadaşlar 2,5 doları hemen yazıyorum. Mesela 2.50 yazıyorum. Sonra hemen buraya arkadaşlar Tron adresimi yazıyorum. Sonra hemen buraya arkadaşlar şifremi yazıyorum ve onaylamaya tıklayıp arkadaşlar paramı çekiyorum. Gördüğünüz gibi başarılı bir şekilde 2,5 dolarımızı çektik arkadaşlar. Siteden minimum arkadaşlar 2,5 dolar kazanabiliyorsunuz. Bakın minimum diyorum. Maksimum da arkadaşlar eğer siz derseniz ki gidip 10 seviye alacağım, 3333 dolar alabiliyorsunuz. Ama dostlarım ben yani hangi bir yatırım tavsiyesi veremem ama sadece bir tavsiye verebilirim. Bu siteler Ponzi sistemiyle çalıştığı için arkadaşlar maksimum arkadaşlar gidip kendinize 4 ya da 5 seviye alın. Çünkü sonra kapanırsa üzülmeyin diye haberiniz olsun. Dostlarım bu kadar güzel bir şekilde paranızı alabiliyorsunuz ve paranızı çekebiliyorsunuz. Hemen paramız gelsin arkadaşlar, geleceğim. Burada da takım kısmı var. Takım kısmı arkadaşlar size özel bir tane referans linki veriyor. Bakın referans linkinizi kopyalıyorsunuz. Bu referans linkinizi arkadaşlarınıza atıyorsunuz. Arkadaşlarınız linke tıklıyor ve bu referans linkiniyle siteye kayıt oluyorlar. Siteye kayıt oldukları zaman yatırım yaparlar size siteye arkadaşlar. Onlardan da komisyon alıyorsunuz. Mesela arkadaşlar davet ettiğiniz bir arkadaşınız 1000 dolar yatırırsa ondan 120 dolar alıyorsunuz. Böyle bir yer var dostlarım. Bakın yukarıda da müşteri hizmetleri var dostlarım. Bir sorun çıkarsa yazabiliyorsunuz. Hemen paramız gelsin, geliyorum. Arkadaşlar biraz bekledikten sonra gördüğünüz gibi 2,5 dolarımız 80 TL'miz güzel bir şekilde hesabımıza gelmiştir. Benim diyeceklerim bu kadar da arkadaşlar. Yani her şeyi sizlere detaylı bir şekilde anlattım ve gösterdim. Böyle yani dostlarım. Girmek istiyorsanız böyle keyfinizi bilir artık. Her neyse hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.